Zakkum Müzik Topluluğu konferansını verdi, bitirdi. Konferanstan sonra Zakkum Müzik Topluluğu'nun basın açıklaması var. Basın açıklamasını okuyorum. Son bir haftanın akla sığmaz şekilde gündemi olan Şanlıurfa konserimiz az önce sona erdi. Kirli beyinlerin, bak hakarete bak, din istismarcılarının, Şanlıurfa'ya yakışmayan bu kişilerin, yani kendisi geliyor bir günlüğüne altı saat kalıyor, o insanlar da Şanlıurfa'ya yakıştırmıyor. Kirli beyinler, örümcek kafalılar, din istismarcıları ve Şanlıurfa'ya da yakıştıramıyor. Şanlıurfa'nın çocuğunu da Şanlıurfa'ya da yakıştıramıyor. Vitrinde kalmak, gündem yaratmak, yobazlığı normalleştirmek olduğunun farkındayız. Ya böyle bir saçmalık var? Böyle bir dil var mı? Senin ne hakkın var ya? Seni seven de olur, sevmeyen de olur. Ben senin konserine gelen çocuklara bir şey söylemeye benim hakkım yok. Ne hakkım var? Çocuk öyle zevk duyuyor, ondan hoşlanıyor, hobisi, gidebilir. Ama seni terk edere hem vatanın sahibi kesiliyorsun, hem dini en iyi uygulayan, inancı en iyi olan sen, hem de onlara hakaret ediyorsun. Devam ediyoruz. Hafta boyu sessiz kalmamız bu sebeplendi. Bu zorbalığın, bağnazlığın ve akıl dışılığın savunucularının değirmenine su taşımaya asla istemeyiz. Kim zorbalık yapmış? Kim bağnazlık yapmış? Bu adamlar çıkmışlar basın toplantısında, basın açıklaması yapmışlar. Biz buna karşıyız demişler. Bir şiddet, bir travma, bir protesto, bir eylem var mı? Yok. Devam ediyor. Bu kişiler en bu kişiler en sağlam cevabı bu gece Şanlıurfa'da bizi izlemeye gelen yirmi beş bin güzel insandan aldılar. Ne güzel de bu gece Şanlıurfa bir müzik yapmak ve müziğimizi iletmek için varız. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolunda tam yirmi üç senedir müziğimizi yapmaya devam ediyoruz. Ve asla akıldan çıkmazın, aydınlık karanlıktan korkmaz. Dini kullanıyor. Atatürk'ü kullanıyor. Aydınlık kendisi karanlık karşısındaki rezaletin daniskası. Yani tam bir yılan zehir, zehir zemberek bir açıklama. Böyle bir ifade, böyle bir tarz Urfalılara hakaret ediyor. Hakaret ediyor. Kimdir bunu yapan? Büyükşehir Belediye Başkanı. Kimdir bunu yapan? AK Partili, AK Parti'nin belediye başkanı. Şimdi AK Parti'nin il başkanına bak. Bunu yapan AK Partili belediye başkanı, AK Parti belediyesi, AK Parti il başkanının ifadesine bak.
S T K'lar düşünce ve fikir özgürlüğü kapsamında görüşlerini beyan etme özgürlüğüne sahiptir. Ancak bir müzik grubunun demokratik tepkisini ortaya koyan S T K'lara yobaz, bağnaz, kirli, istismarcı, akıl dışı ve karanlık ifadelerini kullanması kabul edilemez. Kınıyor ve özür bekliyoruz. Bunu senin belediyen yaptı, senin belediyen. Sen belediyene sahip çıkacaksın. Senin şikayet etmeye hakkın yok. Din istismarcılığı yapmayın. Allah'la insanları aldatma, aldatmayın. Bu senin belediyen. Senin belediyen bu icraatı yapıyor. Ne konuşuyorsun sen? Allah kitap diye insanları kandırmaya yirmi yıldır devam ediyorsunuz. Sen belediyene söyle ki bunu iptal et, yapma. Özür bekliyormuş. Neyin özrünü bekliyorsun? Zakkum zakkum gibi açıklama yapmış. Neyin özrünü bekliyorsun? Aptallar. Siz Urfalılarla alay mı ediyorsunuz? Aklımızla alay mı ediyorsunuz? Böyle bir ifade olabilir mi ya arkadaşlar? Ben muhalefet partisiyim, ben bunu söylerim. Ama sen iktidar partisisin. Belediye senin partinde. Ve çıkıyorsun belediyenin etkinliklerinde kürsüde konuşuyorsun. Mangalda kül bırakmıyorsunuz. Yani şimdi bununla sen yani günahlarından arınmış oldun. Yani Urfa'ya, Urfalılara edilen hakareti önlemiş oldun. Böyle bir anlayış olabilir mi?